Damlama yapıyor ya, terlemede. Erbaa'da çiçek sektörü iki bin yıl, iki bin yıllarında başladı. Bu Avrupa Birliği'nin İPARD desteğiyle beraber hızlı bir şekilde büyüdü. Şu anda beş yüz kırk dönüm civarında Avrupa Birliği desteğiyle yapılmış bir e, sera bölgesi var. Ve burada e, birçok kurumun tabii ki emeği çok. E, özellikle e, Tokat T K D K İl Koordinatörlüğü'nün ardında burada yer tahsisi olarak da ortaklaşa yürütülen bir projeyle e, Erbaa'ya bu kazandırılmış oldu. Bizden yüzde altmış beş artı K D V e, İPARD'dan destek aldık. E, akabinde e, özel idareden yer tahsisi yapıldı. E, beş yüz altmış dönüm. E, bu da Türkiye'nin e, on sekiz tane bölgesinde pazarlaması yapılıyor mezat aracılığıyla. İhracata da gidiyor. Yani bu şekilde devam ediyor. bin beş yüz iki bin kişiye yakın bir e, istihdam söz konusu bölgede. Burada e, ortaklı olaraktan Antalya bağlantılı e, yüz elliye yakın bir ailemiz var burada e, bu işi yapan. Erbaa ekonomisine e, yüz milyon civarında komple e, hesap edersek bir katkı sağlandı. Burada e, yüzde altmış beş İPARD desteği var. Ayrıca e, Tarım Bakanlığımızın desteği var. Seralarda sekiz ay bir üretim var. dört beş ay kışın e, soğuk geçtiği için e, maliyetler daha da arttığından dolayı e, bir ara veriliyor. Dinlenmeye bırakılıyor.